Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin 23 yıllık peygamberlik dönemi başta olmak üzere onun hayatını öğrendiğimiz ilim dalına Siret-i Nebi diyoruz. Kısaltılmış adıyla da Siret diyoruz. Siyer olarak da Türkçe'de kullanıyoruz. Bunu anlatan kitaplara da mesela Siyer kitabı deniyor. Siret-i Nebi kitabı deniyor. Yani konusu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in hayatı ve günlük çalışmaları ve evlilikleri gibi benzeri özel hayatına ait konular olan ilim demek. Bunun içinde namaz, oruç gibi, Kur'an gibi ibadetler yok yalnız. O olduğu zaman hadis ilmi diyoruz buna. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in siyerinin öğrenilmesi, siret-i nebinin okunması, öğrenilmesi bir ibadet değildir. Yani bir Müslüman üç gün sabahtan akşama kadar siret-i nebi okusa cennete girmez. Ama Siyer-i Nebi'yi okumak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatını okumak, Müslümanlığımızı geliştirebilecek, Müslümanlığımıza kalite katabilecek önemli çalışmalarımızdan birisi olabilir. Yani bedava bir siyret okumakla sevap kazanılmaz. Mesela Kur'an-ı Kerim oturup 10 sahife Kur'an okusa birisi, bu olduğu gibi sevaptır. Harf, harf başına Allahu Teala sevap veriyor. Ama Siret-i Nebi için aynı şeyi söyleyemeyiz. Siret-i Nebi bir istifaden olduğu zaman senin için faydalı ilme dönüşür. Aksi takdirde yani siyer kitapları işte tarihi bilgilerle dolu gibi çok basitleştirilmiş bir düzeyde tutulur ki bu Müslüman için bir zarardır. Biz evimizde çocuklarımıza hatta kendimize Siret-i Nebi'yi bir eğitim malzemesi olarak görmemiz lazım. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh'ın torunlarından Zeynel Abidin diyor ki biz çocuklarımıza Fatiha suresini, Nas suresini öğretir gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin siretini, gazvelerini de öğretirdik buyuruyor. Yani ne anlıyorlarmış demek ki? Biz öğretirsek siret Nebi'yi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i çocuklarımız daha iyi tanıyacak. Daha iyi tanıyınca da daha iyi Müslüman olacaklar. Yani onları da böyle yetiştirmişler, onlar da çocuklarını böyle yetiştirmiş. Şunu uyarmak istiyorum, yani siret Nebi çocuklara e, kitap sevgisini aşılamak için veya okuma yazmayı öğretmek için kullanılan bir masal türü değildir vakit geçirmek için çocuklar yaramazlık yapmasın diye kullanılan bir figüran asla değildir. Siret-i Nebi bir eğitim malzemesidir. En az hadisler kadar. Ancak alanı farklı şüphesiz. Biz Siret-i Nebi ile beraber bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimdir? Kime iman ettik? Noktasında kendimizi tatmin etmiş oluruz. Bu peygambere iman ediyoruz. Çocuğumuza öğretirken de bak bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim peygamberimizdir. Bu Hadice bizim anamızdır, onun hanımıdır şeklinde öğretmiş oluyoruz. Yani bir masal kahramanı değil bir hayat önderi ve ailesi ve arkadaşları karşımıza çıkmış oluyor. Böylece Kur'an-ı Kerim'in bize Allah kelimesinden sonra en çok önümüze koyduğu Muhammed peygamber Resulullah kavramının ne olduğunu fiziki boyutuyla görmüş, idrak etmiş oluyoruz. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetindendir. Şöyle yapardı, böyle yapardı kelimelerinin içini doldurmuş oluyoruz. Yani biz bir anıt eserde bulduk misvak diye bir şey varmış. Öyle değil. Bizim bir peygamberimiz var. O şudur. Şemaili budur, sireti budur. Onun diş temizliği ile ilgili bir kuralı var. Bu odur deyip daha anlamlı, daha içi doldurulmuş bir Müslümanlık yaşıyoruz. Bu da bizi Müslümanlığımıza sıkı sıkı sarıldığımız gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sevgimizin de dolu dolu ve coşkulu olmasını sağlar. Öbür türlü yani çocukların bir zamanlar bir kel olan masalı diye bir masal dinledikleri ama hayatın içinde onun yerini bulamadıkları için kendi saçları büyüyünce böyle bir masal olarak kalmış birisine dönüştürmek vardır ki maazallah çocuklarımızın peygamberimiz ve ashabı hakkında ehli hakkında böyle sıradan bir masal kahramanı düzeyinde düşünmeleri bizim için bir afet. Kıyamet günü hesabını veremeyeceğimiz bir afet olur. Siret-i Nebi bu noktada çok ciddi bir yardımcımız ve destekçimizdir. Mantıklı, şuurlu okunabildiği zaman sadece tarihi bilgi olarak akademisyenlerin okuduğu gibi ki onların öyle okuması belki gerekiyor okuduğu, okunduğu zaman bize bu şuuru vermeyebilir. Böylece bir başka nokta, böylece Siret-i Nebi okudukça gazveleri, evlilikleri, ashabıyla ile ilgili olaylar, hicreti, müşrikler, Müslümanlar, amcasının iman etmemesi, dedesinin onu koruması, fil vakası, ne varsa Siret-i Nebi'de bunu okuduğumuz zaman hazmettiysek bizim karakterimize etki eder bir noktaya geldi ise eğer bu bu bir gerçekse günümüzde biz yaşarken karşılaştığımız olayları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatındaki olayları yani siiretine bir olaylarıyla karşılaştırma fırsatı bulmuş oluruz ki bu çok büyük bir nimet olur bizim için. Yani mesela biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hicretini bir hikaye gibi dinleyip geçmediysek hicretten bir ruh, bir hayat, bir fedakarlık Allah için Müslüman olmak nelere mal olabiliyormuş gibi öğrendiğimiz zaman çocuklarımızın eğitimi, ailemizin daha Müslümancı olması için modern bir şehirden yarı köylük kasaba gibi bir yere gitmeyi kendimize görev hissettirdiğimiz zaman o öğrendiğimiz hicret bilgisi elimizden tutar, bu yapılacak bir iştir, Allah'ın rızası buradadır diyebileceğimiz bir şuur sergileriz. Eğer Siret-i Nebi'yi vay be örümcekler yuva yapmış da gelmiş o örümceğin üstüne yumurta yapmış güvercin aa diye böyle çocuk masalı gibi dinlersek apartmanları bırakıp Allah için on adım bir yere gidemeyiz hatta camiye bile gidemeyiz. Yani evimizi bırakıp e, camiye bile gidemeyiz. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o muhteşem hicret haleti ruhiyesi, o duygusu bize sirayet etmemiştir. Bunun için sihret-i nebi başlı başına bir ibadet değildir diyoruz. Kur'an-ı Kerim gibi Elhamdülillahi Rabbil Alemin kaç harf okuduysam çarpı 10 o kadar sevap yazıyor bana allah Teala. O kadar günahımı silecek umut ediyorum. siret bir böyle değil. siret bir bir ilaç gibidir. Vitrinde durduğu yerde durur. Alır onu midene indirirsen ya da krem olarak sürersen fayda eder. Sürmezsen olduğu, olduğu yerde durur. Kullanma tarihi de geçer belki gider. Yani ilaç durduğu yerden kimseye şifa olmaz. İlla onu kullanmak lazım. siret bir bu şekildedir. Bu nedenle Siret-i Nebi'yi ders haline getirmiş kaliteli bir uslupla bugünkü hayatımıza yansıtacak şekilde anlatan siret kitapları okumak lazım. Defalarca tavsiye etti. Yine tavsiye ediyorum. Ramazan el-Buti rahmetullahi aleyh ve Muhammed Gazali rahmetullahi aleyh'in ikisinin de adı aynı. Fikus Sire ismiyle yazılmış Türkçemizde de var olan kitaplar siret bilgisi bakımından diğerlerinden daha önemli. Her yani ne kadar yeni dönemde yazılmış kitaplar olsa bile yazılış mantıklarında Siret-i Nebi'den bu bahsettiğim dersleri çıkarma arzusu ve umudu var. Rabbim hepimizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi içimize sindirdiğimiz bir hayat yaşamaya muvaffak etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.